Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size avokado salatası yapacağız. Avokado salatası için malzemeler: bir adet avokado, bir adet kapya biber, yarım demet roka, yarım demet tere, yarım kırmızı soğan, yarım limon, yarım çay bardağı zeytinyağı, çeyrek demet maydanoz, sekiz on adet çeri domates, isteğe bağlı nar ekşisi, pul biber ve tuz. İlk olarak tüm malzemelerimizi doğrayarak işe başlayalım. Domateslerimizi dörde bölelim. Bu şekilde daha lezzetli olduğu için çok küçük doğramanıza gerek yok. Daha sonra kırmızı soğanı, kapya biberi doğradıktan sonra maydanozunu, roka ve tereyi, roka ve tereyi de gördüğünüz gibi biraz daha gelişi güzel doğrayabilirsiniz. Çok ince ince kıymanıza gerek yok. Oldukça güzel oluyor zaten. Avokadoyu şu şekilde ikiye bölün. yüz seksen derece çevirdikten sonra her iki tarafa doğru, sağa ve sola, İçindeki çekirdeği de bir kaşık yardımıyla, bir tatlı kaşığı yardımıyla çıkartabilirsiniz. Bizim avokado gördüğünüz gibi çok olgun bir avokado olmadığı için şu şekilde kabuğunu soyabildik. Eğer olgun bir ka-, avokado aldıysanız eğer, kaşık yardımıyla kabuğunu çıkartabilirsiniz. Avokadoyu da aynı şekilde dilimledikten sonra salatamızın üzerine ekleyelim. Daha sonra nar ekşisini, zeytinyağını, limonunu, tuzunu ve pul biberini ekleyip karıştırdıktan sonra servis yapabilirsiniz. Oldukça sağlıklı ve çok lezzetli bir salata. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun şimdiden. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.